Selam gençler, ben Altar. Arkadaşlar bugün Penny'yi yirmi rütbe yapıyoruz. Bunun e, yirmi rütbe yaptığımızın ikinci partı bu. Üçüncü partında da Grom'u seçeceğim. Değil mi? Yok, Shelly'ymiş. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini yirmi rütbe yapıyorum. Ve başladık. Oyuna da bildiğiniz gibi şey e, Baby Shark güncellemesi geldiği için arka plan sesi böyle maalesef. Ben e, şu şey güncellemesini bekliyordum, Thor. Da o biraz yani diğer sezonda gelecekmiş. Olsun. Da bu maçı alabileceğiz mi onu bilmiyorum. Uy. Tamam, çok iyi. Mor- bizim Mortis iyi oynuyor arkadaşlar. Ondan güvenim tam. Atayım şunu. Tamam, çok iyi. Tamam, ben bunu oyaladım. Gerisi sizde artık. Balonu Bibi çok iyi attı. Ya. Gitmiyor ki adam. Arkadaşlar yani ben Penny'im, daha ne yapabilirim? Değil mi? Lütfen bana hak veriniz. Hadi yaparsın. Allah, balonu yedik. Git hoşt. Hoşt. Hadi. Hadi. Bakın ultimi buraya da koydum. Daha nereye koyacağım? Adamlar geldi. Hadi. Hadi Mortis. Yes. Bu maç iyiydi. Yani maç dediğim şey e, gol. Allah, gideceğiz şimdi. Şimdi selamımızı okuyacaklar. Ya da biz onlarınkini okuyacağız ama şu anda biz okuyacağız gibi. Tamam, oradan Mortis'e bir ara pas. Hadi. Karşıda ultisi olan yoksa iyiyiz. Allah. Sen nereden çıktın abim? Ulti. Adamın ulti var.
Allah. Ya aha gitmedik. Arkadaşlar Mortis onu atar diye düşünüyorum. Ben de arkadan desteğe gidiyorum. Yes be. Çok iyiydi. Arkadaşlar ben dört kere ölmüşüm. dört kere de öldürmüşüm. Benim takıma yararım da yok yani zararım da. Uy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi rütbe yaptık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.